Tüm Türkiye'de bugün sokağa çıkma kısıtlaması vardı. Biz evlerimizdeyken İstanbul'da boş kalan yollarda bugün bisikletçiler sahnedeydi. Dünyaca ünlü Gran Fondo yol bisiklet yarışı yapıldı Boğaz'ın eşsiz manzarasında. Bisikletçiler bu kez pedallarını pandemide hayatlarını kaybeden sağlık çalışanlarının çocuklarına burs verilmesi için çevirdi.
İddialı geldik. İnşallah iddialı şekilde kürsüyle bitireceğiz bu yarışı.
Pedalları bu kez sağlık kahramanlarımız için basıldı. Dünyaca ünlü Gran Fondo bisiklet yarışı ilk kez İstanbul'da onlar için yapıldı. Yol bisiklet yarışları dünyanın en büyük şehirlerinde sık sık yapılıyor. Sağlık çalışanlarının çocuklarına burs verilme amacı etkinliği daha değerli kılıyor.
Amacı kutsal olan bu muhteşem organizasyon an itibariyle başladı. Start verildi şu anda ve yüzlerce bisikletli pedallara bastı. Bu muhteşem İstanbul gününde kilometrelerce yol alacaklar ve görsel bir şova imza atacaklar.
Yarış 40 ve 82 kilometrelik iki kategoride gerçekleşti. Beykoz'dan Polonezköy'e İstanbul'un birbirinden güzel yerlerinden geçti sporcular.
Hayatını kaybedenler için düşünülmüş bir organizasyon, onları anmak için.
Katılım amacım sağlıklı yaşam, yaşam boyu sporu devam ettirmek.
İstanbul'un eşsiz manzarası herkese unutulmaz anlar yaşattı.
Tabii ki çok üzgünüz ama hayatta devam ediyor. Biz de bu müsabakalara katılarak sağlıklı yaşama destek olmaya çalışıyoruz.
Alanda ilginç bir de görüntü var. Bakın, dışarıdan bakıldığında bir bisiklet ama özel bir bisiklet. Neden? Çünkü tamamen bilgisayar, cep telefonu gibi atıklardan işte bu hale getirildi.
Dereceye girenlerin ödüllerini alması öncesi doğanın korunması ve atıkların değerlendirilmesi gibi başlıklar da es geçilmedi.